Rishi sen...
Affedersin Maleshka, bir şey oldu mu?
Hayır ama sen neden acele ediyordun?
Aslında biz Lakshmi ile... Neyse, sen burada ne arıyorsun?
Ben...
Maleshka nasılsın?
Şimdi daha iyiyim. Teşekkür ederim Lakshmi. Rishi'den beni hastaneye götürmesini istedin ve üzgünüm. Özür dilerim Lakshmi. İçten diliyorum. Bak, ne olursa olsun böyle yapmamalıydım biliyorum. Aşırı tepki verdim. Bunu yapmamalıydım. Çok üzgünüm.
Sorun değil.
Hayır, ben ciddiyim Lakshmi. Bak, hatamdan çok büyük bir ders aldım. Birine bir kötülük yaptığın zaman olan yine sana oluyor. Kendimi haklı çıkarmıyorum ama ben gerçekten Rishi'yi çok fazla seviyorum. Kaybetmekten çok korkuyorum ve her zaman Rishi'yi benden çalacağını hissediyorum.
Bu doğru değil Maleshka.
Gördün mü Maleshka? Lakshmi ile ben sadece arkadaşız. Bunu sana yine söylüyorum. Benden şüphelenmeyi bırak artık. Lakshmi ve ben yarın Talip'i göreceğiz. Bu yüzden lütfen pikniğe gideceğimizi düşünme, olur mu?
Çok üzgünüm. Bu konuda hiçbir sorun yok. İnan bana. Biliyorum. Biliyorum. Sen de beni seviyorsun ve yakında benimle evleneceksin.
Lakshmi evlendikten sonra ben de seninle evleneceğim.
Teşekkür ederim. İkinize de teşekkür ederim. Beni terk etmedin. Ve hiçbir tepki vermedin. Benden intikam almadın Lakshmi.
O hiç intikamcı biri değildir. Başkaları için savaşır ama intikam almaz. O adı gibi biri. Gel Maleshka, gidelim.
Sağ ol Rishi. Beni affettin. Çok teşekkür ederim. Aslında senin bana kızdığını sanıyordum. Bana bağırdığında çok ağlamıştım. Sen gittikten sonra üzüntüden perişan oldum. Ama sonra herkesten özür dilemem gerektiğini düşündüm. Herkesten şahsen özür dileyeceğim. Ben yanlış bir şey yaptım. Yani duygusal ve fiziksel tepki vermemin sebebi her neyse yanlıştı. Bu yüzden herkesten özür dilemeyi düşündüm. Hatta büyükanneye sütlaç bile yaptım.
Öyle mi?
Evet, neden şaşırdın? Ben de yemek pişirmeyi biliyorum. Tek Lakshmi değil.
Rishi, inan bana. Kimsenin kötülüğünü istemem, kimseyi kırmak istemem. Bu yüzden büyük anneye engel oldum. O sütlacı yemesin diye kaseyi düşürdüm. Ama çok duygusal davranıp aşırı tepki verdim. Lakshmi'ye kızdığım için. Ama sonra fark ettim ki bana yakışmayan bir davranış yaptım. Bir daha yapmayacağım Rishi, söz, söz veriyorum. Seni çok seviyorum. Seni üzmeyi asla istemem.
Sorun yok Maleshka. Lakshmi'den özür dilediğine göre bir sorun kalmadı. Geçti.
Açıkçası Rishi bugün çok şeye katlandım. Zor bir gündü. Çok ağır geldi.
Nasıl?
Aslında bugün çok fazla şey yaşandı. Sen bana bağırdın. Sonra ben büyük bir hata yaptım ve değişiklik istiyorum. Biraz huzura ihtiyacım var. Lütfen bana huzur ver. Birlikte dışarı çıkalım mı Rishi? Rishi?
Hı.
Teşekkür ederim. Beni önemsedin ve istediğimi yaptın. Teşekkür ederim.
Seni her zaman önemsiyorum zaten. Her zaman dinliyorum ama sen dinlemiyorsun.
Dinleyeceğim, söz veriyorum. Seni seviyorum Rishi. Seni çok seviyorum ve aslında sonsuza dek sana yakın olmak istiyorum. Beni asla terk etme Rishi.
Ben terk etmiyorum Maleshka. Bunu yapan sensin. Şüphelerin yüzünden.
Senden şüphe etmiyorum Rishi. Bu sadece bir korku. Seni kaybetme korkusu. Çünkü seni seviyorum. Seni çok seviyorum Rishi ve bu sevgi ne zaman böyle büyüdü hiç bilmiyorum. Seni kaybetmekten korkuyorum. Bak, lütfen beni her zaman böyle sev. Lütfen.
Şalu! Benim patatesim. Ne haber?
Ayuş, biliyorsun ablama yarın eş bakılacak.
Ne? Ne? Nasıl? Hiçbir fikrim yok. Eve yeni geldim. Nereden biliyorsun?
Çünkü ablam söyledi. Ayuş, bence bu kez ablam evlenecek. Çünkü Talib'i Nilam teyze bulmuş. Eniştem o adamın iyi biri olduğunu düşünüyor. Ve ablam onu geri çevirmez.
Yengemi tanıyorum. Abimin önerdiği her adamla evlenir.
Çünkü Maleshka ile abinin arasına girmek istemiyor.
Biliyorum, biliyorum. Sonuçta o serseri Balvinder'le bile evlenmeyi kabul ediyordu. Kamli onu kurtardı. Yoksa Balvinder'le yengem... Neyse. Peki bu Talip, o kim?
Ayuş, unut gitsin. Buna engel olmalıyız. Ablamla eniştem yakın olmalı, yoksa...
Yoksa ne?
Yoksa seni öldürürüm.
Yengem bu evden giderse ben zaten üzüntüden ölebilirim Şalu. Tek ben değil, bütün aile kahrından ölür.
Ayuş, buna engel olacak mısın?
Elbette olacağım. Başka şansım var mı?
Ha, peki ne yapacaksın?
Ben Şu an ne diyeyim? Düşünmem lazım.
Ha tamam. Ben de düşüneceğim ve bir çıkış yolu bulmaya çalışacağım. Bak tekrar ediyorum, ablam ve eniştem asla ayrılmamalı.
Hayır. Hayır, ayrılmayacaklar Şalu. Ayrılmayacaklar.
Çok mutlu görünüyorsun. <laughs> Sanki başkası senin yemeğini yemiş ama sen doymuşsun gibi.
<laughs> Elbette tuttu.
<laughs> Plan tuttu değil mi?
Başarılı oldu. Lakshmi'den öğrenilecek çok şey var.
Nasıl?
Mesele şu ki küçük şeyler yaparak insanları etkileyebilir ve onların kalplerini kazanabilirsin. Ona şapka çıkarıyorum. Yani planımı uygulamak için onun tarzını kullandım. Tam onun tarzı. Masum bakışlar, gözlerde yaşlar, bir özür ve bir de sütlaç. <laughs> Yani planım işe yaradı ve yaptığım sütlaç her şeyi düzeltti. Tüm sorun çözüldü ve açıkçası en önemlisi de beklediğim ödülü aldım.
Ha? Wow! Rishi sonunda seni öptü mü?
Beni öpecek. Çok az kaldı. Bugün beni uzun bir yolculuğa çıkardı.
Aa, gerçekten mi?
Evet öyle ve biliyor musun? Bunun anlamı Rishi beni çok seviyor ve beni çok önemsiyor.
Aman tanrım, bu inanılmaz. <laughs>
Biliyorum. Yani endişelenmeme gerek yok.
Ah.
En iyi yanı da Lakshmi için bir talip bulundu. Kim buldu? Nilam teyze. İçimden bir ses bu kez onunla evleneceğimi söylüyor.
Vay canına Maleshka, bana arka arkaya iyi haberler veriyorsun.
Bir tane daha var, hem de en iyisi. Çok yakında Rishi ile evlenip bir yuva kuracağız.
Ah, sonunda tatlım, sonunda. Hayatında artık sadece mutluluk olacak, inan. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.